Oruçlu olmamız büyük bir şereftir bizler için. Ve her şeyimizle oruçlu olduğumuzda nice, yani akledemediğimiz sevaplara erişebiliriz. Bu zamana kavuşmuşsak şanslıyız. Bakın şu an hepiniz karşımdasınız. Ben de sizin karşınızdayım. Hepimiz şanslıyız. Neden? Çünkü böyle mübarek bir aya kavuştuk. Elhamdülillah. Geçen yıl aramızda olanlar bu yıl aramızda yoklar. Neredeler? Kabirdeler. Şimdi diyorlar ki ah ah keşke ben dünyaya gelsem, gündüzleri oruç, geceleri ibadet etsem diyorlar. Çünkü onların kazandıkları bütün mal, mülk, aklınıza gelen her şey burada kaldı. Kabirleri ya karanlıktır ya aydınlıktır. Ya yalnızlar ya amelleriyle beraberler. Şu an oradan çıkamıyorlar. Oraya hapsedilmişler. Ruhları oradadır. Ve diyorlar ki ah ah keşke dünyaya gelsem bir defa Subhanallah desem, böyle içten. Diyoruz ya çevrim içi. Online. Böyle dille değil, çevrim dışı değil, offline değil. Diyor ki keşke dünyaya gelsem de Subhanallah desem, böyle içten, kalbim böyle ürpererek desem, Allah'a zikretsem. Keşke dünyaya gelsem de bir fakire yardım etsem. Keşke dünyaya gelsem de arkadaşlarımı razı etsem. Ama gelemiyorlar. Eğer ki amelleri yoksa kabirleri karanlıktır. Eğer ki amelleri yoksa yapayalnızlar. O yüzden kabir çok karanlık. Haberiniz olsun. Haberimiz olsun. O yüzden sandıklarınızı doldurun. Dolduralım. Neyle? Amelle, eylemle, icraatla. Salih amel işleyerek o sandıkları dolduralım. Kendimize o amelleri arkadaş edelim. Ve o zaman yalnız kalmayız.